Hadi kolay gelsin Emine, ne yapaysın burada?
Teşekkür ederim ablacığım. Gübre vurmaya geldim. Hep pis. Ha buralara baksana. Hep ha bu ot dolu. Bunun tohumu döküldü mü çok kötü oluyor fındık. Buna yaban bazısı diyor. Sırayla kopardım, temizleyeceğim. Ondan sonra da gübre vuracağım. Aha bu baksana. Aha. Bunu koparmak lazım. Gübre bunun neresine vuracağım? Hep ot ve zararlı ot. Zararlı otlar atmalıyım ki gübre toprağa işlesin. Aha. Kopara kopara gideceğim. Az kaldı. Buna bak. Aha. Çok kötü.